Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle P K X D'de sosyal deney yapacağız arkadaşlar. Ama ilk önce evim kalsın kalsın. Şimdi bu eve girip arkadaşlar e, kıyafetlerimi değiştireceğim. Hiç kimse zaten bu eve girmez diye gezin, e, gizlince değişmek istiyorum kıyafetlerimi. Bunu yapalım. Sonra bu arkadaşlar bu kıyafeti kaydedeceğim ben. Çünkü e, tez, tez tez böyle yapmak istemiyorum. Çünkü çok zaman kaybediyorum. Oyuna yeni başlayan kız gibi arkadaşlar göründüm. Noob gibi yani. Çok noobum ben. Evet, ona göre dört yüz bin param var. Çok noobum. Şimdi bunun yerine kaydedeyim. İşte. Ay, yanlışlıkla oraya bastım. Şimdi gidelim. Bakalım zengin var mı dünyada? Aha, burada insanlar var. Buraya yazalım, let's be friends. Burada hiç zengin insanlar yok arkadaşlar. Ay. Hadi gelin buraya gidelim. Arkadaşlar, ay gidebilmiyoruz. YouTuber çünkü bu. Ama biraz önce gitmiştim ben. O da orada kaldı. Başında bura. Bakın burası. Aa, gidebiliyorum. Arkadaşlar orada çok zenginler var biliyor musunuz? Ben biraz önce gittim, baktım bir sürü zengin var. Herkes zengin. Şimdi gidip oraya gidelim. Bakın hiç küçük ev yok. Aa, varmış bir tane. Bu neden buraya gelmişler? Bakın arkadaşlar, küçük evli galiba bu. Hadi birini tapalım. Keşke sesli olsaydı ya. P K X D yapımcıları, sizlere sesleniyorum. Sesli bir şeyler getirin. Yazmak yerine ses eklensin. E nerede bu? Bakayım bir. Kendi evindeymiş. Gidelim yanına. Oo! Uzay evli biri geldi. Ay canına.
Bu dünyada sadece biz fakiriz ama fakir değilim de. Biraz fakirim sadece. O da sadece örümcek evim var diye. Ve ne güzel yapmış burayı. Bu arada arkadaşlar bugün cupcake'in günüydü. Ama ben cupcake'i yerine koydum. Hadi buraya bakalım. Bakalım bence bunun üstünde arkadaşlar. YouTuber. Adı da çok değişik. Pıtı kıtı kıtı. Böyle işte. Hayır. Noob'um ya noob. Bunlara diyelim sana. Bunlar güzel. Bakalım bir şey diyecek mi? Şunu şuraya koyayım, elime değiyor. No. Ben seninle asma istemiyorum. Ben bundan olmak istiyorum. Uf. Fakir geldi arkadaş olmakla benimle. İstemiyorum ya seninle arkadaş olmak, git. Arkadaşlar bu arada arkadaş olurdum onunla. Ama ben onunla soruşmadım. Kendi kendine gidip iş yapıyor. Zaten İngiliz. Türk olsaydı severdim. Ben başka birine gidip diyorum benimle arkadaş olmak ister misin? Bu gelir der ki he olmak isterim. Ben sana dedim mi? Ay düşsem ölürdüm. Ölmezdim aslında, kendim dünyada ölürdüm. Düşmek istemiyorum lütfen, düşmek istemiyorum. Çok <laughs> Ay Allah. Sesim evle bir oldu. Uçan süpürge. Uçan süpürge. Uçan süpürge. O zaman zengin oldum. Bilir mi bilmem. Belki ben de almak istemişim. Ben de aldım. Lütfen bunun süresi bitmeden gidebileyim yukarı. Uçan süpürge. Uçan süpürge. Çok uzun yapmışsın kız. Sen de buna dört saat uğraştın galiba. Ha, burada pet yeri yapmış. Oo, paralar geliyor zaten sana. Böyle yaparsın. Bütün buraya arkadaşlar bence kırk, dört yüz bin para harcamıştır benim param kadar. Sadece bakın bu yukarıya. Çünkü bu üstünde durduğum şeyler üç bin para ya da iki bin beş yüz. Ya nerede bu? Ya nerede? Buradan bakayım bu. Bakayım çıkmış mı evinden? Yo, burada. Evinin neredesin kızım? Bir yerde yok.
O kadar zaman kaybettik ya. Hadi hoplanalım şuraya. Oo, D J'lik. E ben ne yapıyorum ya? Ev mi geziyorum, ne yapıyorum? Arkadaşlar zengin birini bulup yapalım ya bu işi. Bu kız nerede ki? Her yerde peş, pet eşyalarıyla dolu. Gidelim. Başka bir kız aktaralım. Aha. Let's be friends. Let's be friends. Arkadaş olur musun benimle? Ezik. Eziğin önünde gideni. Galiba çıktık o kız oyundan. Hayır çıkmamış. Kendi evinde hala. Ama neresinde? Galiba saklanmış. Arkadaşlar ben birini bulup geliyorum. Arkadaşlar burada birini buldum. Please. Lütfen. Ne diyorum bilmiyorum ki. Wait a moment. Galiba benim profillerime bakıyor. Evet diyecek kesin. Profile baksam ben de tanırım. Hı. Video oyunu diyeyim şimdi ona. Video game. Gözde fotoğraf çekilmek istiyor benimle. Kalp tutacağım. Kalp tutunca çek. Arkadaşlar ben onunla fotoğraf çekinip geliyorum. Arkadaşlar buna bakın, çok güzel çekinmiş. Like atalım biz de. Reklamın sırası mı ya? Onunla bir fotoğraf çekineyim. Bekleyin, şöyle yapacağım. Ay böyle değil. Yine yap. Kalp yap. Kalp yap. Onu da etiketlemek istiyorum. Kim takip etmiş ya? Aa, Letika takip etmiş. Canım benim. Ama vedalaşmamız lazım. Bye. Aa, üzülme lütfen.
Arkadaşlar şimdi birini yine bulayım. Gelin ya değişeyim. Şöyle olayım. Arkadaşlar burada birini buldum. Let's be friend. Let's be friend. Bekle. Arkadaşlık yerim dolu. Bunu sileyim. Aha. Let's be friend. Evet desen Allah. Gel seninle de bir fotoğraf çekinelim. Nereye gittin la? Come diyeyim, follow me diyeyim. Arkadaşlar eşek beni dostluğundan çıkarttı. Hmm. Ben de onunla fotoğraf çekinmek istiyordum. Arkadaşlar o kız da benim peşimi bırakmıyor. Diyor ki lütfen benimle arkadaş ol please. Arkadaşlık yerim dolu, ne yapayım ben? Let's be friends. Lütfen ben de bineyim, benim bineyim. Lütfen. Lütfen gitme, gitme, gitme. Uf, ben de binmek istiyorum. Of arkadaşlar ya, sadece galiba bir insan beni sevdi. O zaman ben de bisiklet süreyim biraz arkadaşlar. Ay gitti. Keşke bu bisikletin hoplanma ayarı da olsaydı. Ama bu o bisikletin var, bunun yok. Gözleyin arkadaşlar, onların arkasına bineceğim. Gel bineyim. Git. Hey beni neden de arkandan düşürttün?
O kızın arkasına bineyim o zaman ben de. Of arkadaşlar ya. Ben de o bisiklete binmek istiyorum. Çok pahalı ama otuz bin. on bin olsaydı alırdım. on bine zaten bu bisikleti aldım ben. Lütfen bineyim, gel. Bindim. Sür. Sür hadi sür. Please. Of. O zaman gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.